Mi?
Öküzle gitmeyi bırak. Söğütmesin gelirdim. Tek büyük olan yerlerden çocuk emdirdim. 5-6 tane çocuğu büyüttüm.
Evet.
Ya bunlar.
Fıcılağına mıcılağına su taşıyacaksın.
Ha, elbet elbet. Eski işler çok zor.
Değil mi?
Sen
Öküzle mi vardı sen buraya geldiğinde?
Ha, tabii yavrum, elbet öküz de vardı.
Değil mi?
Öküz de vardı da üç çift öküz. Şimdi daha babam iki tane bir kuzuya bir tane şey, bir tane bir düve verdi.
Başka görüntüsü yokmuş bunun, biliyor musun? Ben köyde çektim, öldü karı.
He.
Bunlar sağ olun sıkın dedi, büyüt sen olsun.
Torunları bana bir şey yaptı. Bak Instagram'a koydum.
Bunlar büyüdü, o da mallarım çoğaldı da bu malların koku benim için daha burada.
O Instagram'ı da değiştirmem lazım.
Değil mi?
Evet.
Kendi hesabımı açacağım orada, şimdi biraz daha işim var.
Şimdi öküz kaynatam öküz yaptı, üç oğluna üç öküz.
O zaman seninle resmimizi koyabiliriz açık.
Benim danamdan bağ yedi. Onlarınkinden, kendiminkinden de onlara yedi. <laughs> Ya öyle ya.
He.
Benim danalarım oldu.
Evet. Şey ha öküz şey yapmak için.
Ya ya, ya ya çiftçi ileride daha.
Ha. Sen kaç sene oldu buraya geleli? Sen kaç yaşında evlendin?
Aa, yavrum 20 yaşında geldim buraya ben 20 yaşında.
Kaç? O zaman kaç sene olmuş?
Bir sene.
86 yaşında mısın?
86 varım da artık ileri gittim.
66 sene falan olmuş o zaman buraya geleli.
Tabii ben
Bizim seslerimizi de kaydediyor yalnız videoya farkında mısın?
Olsun, bir şey olmaz.
bir sene nişan durdum. 18 yaşında nişanlandım.
Hanıma yapıyor.
Evvelden nişan dururlar.
Değil mi?
Şimdi 10 sene nişanlı durdum. 20 yaşıma evlen buraya geldim.
Ha. Kaç hane vardı o zaman burada?
Hanem vardı. Kötü kötü evler vardı da. Ama kötü çürük evlerde büyüttüm çocukları.
Ya.